Herkese merhaba. Ben Mehmet Berat. Bu arkadaş da sesi iyi olan Mehmet Baran ve kıymetli bir misafirimiz var.
Mehmet Boran.
Hasan Hocam. Hoş
Memnun oldum.
Hasan
geldiniz.
Hoş bulduk.
Kılıççı.
Hangi müzik?
Tabii.
Evet şey demedik abi.
Çok güzel soru.
Müzik ruhun gıdasıdır demedik. Hangi müzik hangi ruhun gıdası?
Şimdi mesela e, İran müziği ben çok e, alır götürür yani İran müziği o santur falan.
Çok güzel.
Şimdi Hasan abinin burada bulunma sebebini söyleyeyim öncelikle.
Evet. Buyurun.
Hasan abi ikimiz de müzik hakkında bir şey bilmediğimiz için aslında Hasan
Evet.
Estağfurullah.
abiyi konuk olarak
Yok.
Biz daha çok biliyormuş gibi yaparak hocamdan
bir şeyler çevirecek.
Yok.
istifade edeceğiz.
Burada bir saniye o zaman müsaade edin ben baştan bir şey söyleyeyim. Ben yaratılıştan gelen ilgi, yetenek, becerilerimiz olduğuna inanan bir insanım. Söyledi. Açtım ola şu Sivas'ın gülü yaprağı diye annem söylerdi.
Aa, ben de söyleyeyim mi?
Hayır sağ ol.
E, ben böyle, ben böyle büyüdüm.
Vokal yapsaydım ya.
Müzik ilk enstrüman nedir? Araştırdığın için cevap vereceksin.
Flüt, flütümsü bir şey.
Flüt diyeceksin. Güzel, aferin sana.
Bir de şey var diyor.
Hasan abi sen olsaydın mesela hani bu konuyu bilmeseydin mesela flüt olduğunu biliyor.
Bir de telli çalgı var.
Ne derdin mesela?
İnsan sesi en iyi ilk enstrüman insan sesi.
Güzel. Mesela ikinci enstrüman insanın icat ettiği, keşfettiği ne derdin mesela?
E, kütükler, boş kütükler.
Ben böyle düşünürdüm.
Ve daha sonra
Tebrik ediyorum seni. Şimdi ya bak mağarada yaşayan insansın.
Bizim köyde çok zaten.
Oturdun orada bir kaval kemiği buldun işte. Dedin ki ya bundan ne güzel flüt olur. Ne oldu yani?
Önce çorba olur aslında. Yani.
Ya da mesela şey <laughs> aynen öyle.
Kemik bulmuşsun abi mağarada yaşıyor.
Ya da şey abi yani mesela düşünsene hani çok çok uzun yıllar binlerce yıldan bahsediyorum ben böyle araştırdım. Şimdi orada mesela enstrüman tamam. Abi şarkı nasıl çıktı?
mutlu oluyorsunuz.
Armoni deyince şaşırdın değil mi? Hiç öyle boş boş baktın. Şimdi eğer Hasan, Hasan hocam burada olmasaydı şimdi boş yapacaktım büyük ihtimalle ama Hasan abi özellikle çağırdım.
Çok mu belli oluyor? O kadar mı belli oluyor?
Ben dedim ki Hasan hocam gel de dedim hani bize bir destek ol.
Hayır hocam da o kadar o, o- bir dakika hocam o kadar oturaklı ve net cümleler kuruyor ki şey de yapamıyorum.
Şeye girelim mi?
Tiye alacak kısım da bulamıyorum.
Tabii tabii.
Al.
Bak görüyorsun işte ben ekibimin hepsini getirdim buraya.
Bak bak bak.
Niye getirdim bir bil. Herkes donanım sahibi.
Abi ne kadar entelektüel bir ortam.
Ekibimin bak ekibimin hepsini getirdim derken şimdi biz geldik ya böyle haberli geldik. Hasan hocamın dışarıda iki tane öğrencisi koştu sarıldı. İçeriye girdik iki tane de öğrencisi orada koştu sarıldı.
Hocam ayaküstü bizden daha kalabalık oldu.
Hasan tabii tabii hani habersiz bir şey.